Herkese merhabalar efendim. YouTube kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bu haftaki konumuz başlıktan da anladığınız üzere rahat ev kombinleri. İçerik üretmeye çalışırken düşündüm ne çeksem ne çeksem, kombin videosu çekmek istiyorum ama şu anda hepimiz evdeyiz malum korona yüzünden ne yazık ki. Ben de bugün sizlere hem evde böyle rahat edeceğiniz hem de şık görünebileceğiniz kombinler göstereceğim. Genelde hepimiz evde zaten eşofman ya da rahat kıyafetlerle dolaşıyoruz. Tabii eğer Aşk-ı Memnu'da yaşamıyorsanız. Ben de bugün en böyle evdeki doğal halimle karşınıza çıktım. Şu an üstümde bayağı bildiğiniz bir pijama takımı var. Bunu da göstereceğim size. Ve bununla beraber plus 3 tane de ev kombini göstereceğim. Hazırsanız başlayalım. Evet, bu hafta bir pijama kombiniyle başlıyoruz. Üstümde böyle gayet rahat, son derece şık, mavili beyazlı bir pijama takımı var. Üstümde böyle sabahlık tarzı ya da röpteşambır da diyebilirsiniz. Öyle bir parça var. Bunu böyle yazın kimono olarak dışarıda da giyebilirsiniz. Son derece rahat ve şık duracaktır. Onun altına da yine böyle aynı tonlarda, zaten bunlar takım, böyle bir rahat bir pijama altı giydim. Mavili beyazlı yine. En altında da böyle ev terliği mi artık ev babeti mi denir, o tarz bir patiğim var. Ha, patik doğru kelime oldu. Yine böyle mavili beyazlı puantiyeli. Son derece rahat ve şık. Siz de böyle şeyleri rahatlıkla evde giyebilirsiniz. Markalarını aşağı yazacağım. Hadi şimdi hazırsanız ikinci kombine geçelim. Evet, ilk kombinimle karşınızdayım. Biraz öncekini saymıyorum. O sizlere göstermek istediğim ekstradan bonus bir kombindi. Üstümde böyle bej bir eşofman takımı var. Artık benim beje olan tutkumu anlamışsınızdır. Bunun normal takımlardan tek farkı böyle bol paça bir eşofman giydim altına. Paçaları bol, bol kesim bir yapılmış. Altına da böyle düz beyaz sneakerlar giydim. Fazla bir esprisi yok bunların. Ürünlerin markalarını sizler için aşağıya yazacağım. Hazırsanız şimdi ikinci kombine geçelim. Evet, ikinci kombinim yine bir eşofman kombini ama bu sefer daha koyu renklerden gidiyoruz. Üstümde böyle koyu yeşil bir takım var. Biraz önceki takımdan tek farkı bu sefer farklı bir eşofman kesimi var. Daha böyle dar paçaları, aslında dar değil de hani paçaları büzgülü olan bir model bu. Altına da yine böyle çok renkli spor ayakkabılar tercih ettim. Eğer evde ayakkabıyla geziyorsanız siz de benzerlerini giyebilirsiniz. Markalarını yine sizler için aşağı yazacağım. Hadi şimdi üçüncü, son ve biraz daha şık olan kombinimize geçelim. Üçüncü ve son kombinim biraz daha şık bir kombin. Böyle hırkalı kazaklı bir kombin yaptım. İçimde beyaz boğazlı bir kazak var. Üstüne böyle çok renkli, böyle burada bir A harfi olan bir hırka giydim.
Onun altına da böyle yine oldukça rahat bir kumaştan biraz hafif bol bir pantolon tercih ettim. Ben bunu 3-4 sene önce almıştım ama hala sapasağlam. Markasını sizler için yazacağım. Altına da yine böyle ev patikleri tercih ettim. Siz isterseniz benzer tonlarda bir ayakkabıyla veya siyah bir ayakkabıyla da kombinleyebilirsiniz. Size de bir tüyo vereyim. Özellikle çok soğuk olan Şubat aylarında böyle hırkaların içine kazak giyerseniz sizi sıcak tutacaktır. Evet efendim, benim kombinlerim böyleydi. Siz de benzerlerini evde yapabilirsiniz. Şu an bir korona sürecinin içerisindeyiz hala. Umarım en kısa sürede bitecek ama şu anda evdeyiz. Fakat evde olmamız böyle sürekli pijamayla ya da kötü kıyafetlerle oturacağımız anlamına gelmez. Siz de bu tarz benzer kombinleri evde yapabilirsiniz. Kendinize iyi davranmak sizi de mutlu edecektir. Haftaya yeni bir video ile görüşmek üzere tabii ki. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmuyoruz. Teşekkür ediyorum. Sağlıkla kalın efendim.